Ay.
Kızlar, kızlar.
Efendim.
Neredesiniz? Ay sen çok mu yoruldun?
Buradayız.
Sen çok mu yoruldun?
Evet, çok yoruldum.
Çok yoruldun. Anneciğim, anneciğim.
Buradayım kızım.
Lütfen, lütfen sakin sakin oturur musun? Sen çok yorulma çünkü hamilesin.
Ben de oturayım şöyle.
Evet, evet. O da otursun. Birlikte otursunlar, dinlensinler. Oh, çok güzelmiş. İyi ki de dışarıya çıktık. Hava da güzel. Güzel güzel bir nefes alalım. Olur mu? Acaba burada içecek bir şeyler var mı? Burada içecek bir şeyler var mı acaba?
Vardır bence.
Garson hanım.
Buyurun, ne istiyordunuz?
Garson hanım.
Ben bir tane kahve. Ben de bir tane yemek istiyorum.
Aa, bakalım kahvemizi, yemeğimizi hemen getirsinler.
Hemen getiriyorum.
Hadi bakalım.
Kahve şekersiz mi, şekerli mi, sade mi olsun, orta mı şekerli mi olsun?
Bence orta olsun. Çok şekerli sevmiyoruz.
Tamam, orta olsun.
Evet, orta olsun. Ama ben çok yorgunum, fazla kalamam. Kahvem hemen yapılabilir mi acaba?
Hayır, çok az. Çok zaman var daha.
Çok mu zaman ister?
Evet.
Peki o zaman biraz bekleyebilirim.
Siz daha yeni geldiniz, gitmeyin. Buraya 10 dakika sonra geldim.
Evet, 10 dakika sonra geldik ama.
Kahve hazır.
Bakalım kahvelerimiz de geldi mi? Evet, kahvelerimiz de gelmiş.
İşte. Siz gevrek istiyordunuz. Gevrek.
Gevreğimi de getirin lütfen. Garson hanım, bakın bana, ben çok rahatsızım. Belki sancılarım tutabilir. Son bir nefes alayım, bir hava alayım diye çıktım dışarıya. Onun için lütfen yiyeceklerimizi getir.
Buyurun.
Ne olacağı belli olmaz. Tamam mı?
Tamam.
Evet. Anneciğim, iyi misin? İyi misin anne?
Evet.
Bilemiyorum kızım. Galiba biraz sancım var. İstersen sen hemen kahveni iç. Anneciğim, beni panik yapma. Lütfen. İyi değilsen hemen gidebiliriz. Aa, ne geldi?
Çok korkuyorum.
Allah'ım, bir tane ne geldi buraya? Ne sence kumsal bu?
At.
Ata mı benziyor? Evet. Çok güzel. Aa, etrafımızda atlar mı dolaşıyor? Evet, hayvanat bahçesi olduğuna göre burası. Tabii ki atlar da gelecek. Harika.
Bakar mısın rengarenk? Aa, lütfen lütfen. Öyle korkunç şeyler gelmesin. Kaçamayız sonra bakın. Erken doğum yaparım korkudan. Burada güvenlik yok mu lütfen? Lütfen şuna müdahale eder misiniz? Ben korkuyorum.
Bayılmış sonra. Ha.
Bayılırım tabii ki. Bayılırım.
Bayıldı.
Bayılırım. Ah, zürafa da var orada. Zürafa da var orada. Evet, hayvanlar etrafımızda dolanıyor. Peki bunları kapatmamışlar mı? Kilitli değil mi bunların şeyleri, yuvaları?
Yuvaları burası onları.
Serbest mi dolaşıyorlar bunlar yuvalarında?
Evet.
Ama olmaz ki. İnsanları belki korkutabilirler, rahatsız edebilirler.
Korkutmazlar. Bunlar bir şey yapmaz. Sadece yalıyorlar.
Ne yapıyorlar?
Bakın.
Aa, çok tatlılar.
Hemen bırakıyorlar zaten. Bakın.
Evet. Ama güzel gözüküyorlar. Bunlar çok tatlılar. Çok tatlılar bunlar.
Aa, aa, aa.
Eyvah eyvah eyvah, sancısı tutuyor. Sancısı tutuyor. Hemen onu kaldıralım.
İmdat!
Hemen onu kaldıralım.
İmdat!
Hemen onu kaldıralım da götürelim yatağına yatıralım.
Aa.
Hemen hemen hemen. Allah'ım be. İnanamıyorum. Sancılarım erken tuttu galiba. Sancılarım erken tuttu. Ne yapacağız şimdi biz? Ne yapacağız?
Hiçbir şey, hiçbir şey.
Hiçbir şey mi?
Derin derin nefes alın. Derin derin nefes alın.
Evet doktor hanım, doktor hanım, iyi ki de buradaydınız.
Derin derin nefes alın.
İyi ki de buradaydınız. Lütfen, lütfen yardım edin.
Tabii yardım edeceğim.
Yardım edin bana.
Siz ne sanıyorsunuz? Ben doktorum, yardım için buralardayım.
Evet, haklısın, haklısın ama bir an önce bebeğimi dünyaya getirmek istiyorum. Bir an önce bebeğim dünyaya gelebilir mi?
Biraz beklemeniz gerek.
Ne kadar bekleyeceğim ama çok sancılarım var.
Hemen geliyorlar.
Lütfen hemen gelin. Lütfen hemen gelin. Bana yardımcı olun.
Hemen geldim, hemen geldim, hemen geldim. Bakayım.
Doktor hanım, doktor hanım, kabuslar görüyorum. Hayvanlar üstümde uçuşuyor.
Durun. Şimdi şu kıyafetinizi çıkartıp şu doğum kıyafetinizi giydirmemiz gerek.
Lütfen yardım. Hemen doğum yapmak istiyorum. Hemen doğum yapmak istiyorum.
Ah.
Lütfen.
Tamam, doğum kıyafetinizi aldım. Doğum kıyafetinizi aldım.
Hemen doğurmak istiyorum lütfen.
Tamam şimdi tamam hemen doğuruyoruz.
Lütfen, lütfen. Sancılarım çok sıklaştı.
Tamam, hemen ameliyat yapıyoruz.
Dayanamıyorum. Dayanamıyorum. Hemen, hemen bebeğim dünyaya gelsin. Hemen bebeğim dünyaya gelsin lütfen.
Uyutuyoruz.
Ay, geldi mi, geldi mi, geldi mi?
Ah, geldi. Geldi.
Bebeğim dünyaya geldi mi?
Pat.
Bakalım, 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 bakalım.
İyi, iyi.
Çok tatlı bir bebiş.
Ay. Elimden kayıyor lan.